Herkese yepyeni bir Tomb Raider bölümünden selamlar arkadaşlar. Az önce videoya bir girdim de bir şey yapmam gerektiğini hatırladım, sonra videoyu iptal ettim.
Aha.
Şuradan atlarken şunu gördüm. Bunu almak için geri durdum tabii ki. Aşağısı ölüm değil bu arada, aşağıya iniliyor. Diğer atalak nereye gitti burada? Aşağı ineceğim tabii ki. Aşağıda bir loot daha gördüm çünkü. Şurada seri bir hızlı kaydetme alalım. Yanlış tuşa bastım, bir saniye. <clears throat> Oy, tutamıyordum abi an. Hey! Ağzınızı sıçarım. Bura ne lan böyle? Çok güzel ha. Sen nesin?
Aha.
Bomba atar mısın? Yukarıdan böyle bir anahtarımsı bir şeye benziyordu da. O yüzden merak ettim ne bu diye. Bura bayağı bereketli bir yere benziyor. Bura kayıyor değil mi? Tutmuyor musun? Tutmadı mı? Tutmadı. <laughs> Şöyle zıpla. Ya gerizekalı işte zıpla. Burası gizli değil gibi ama. Sanki daha sonra geleceğim gibi. <clears throat> Biz çıkalım. Yani bunun 4 katı merdivene çıktık hatırlarsanız. O yüzden burası bize koymaz. Hadi gidelim. <clears throat> Ay burnum kaşındı.
Şimdi ben buraya daha sonra geleceksem benim bu aracı hangi tarafta bırakmam lazım? Önemli olan o. Vının! Ha böyle kamera değiştiği için ağzını yüzünü sıçayım. <laughs> Bir şey deneyeceğim ayrıca. Videoda olmasak neler neler yapacağım biliyor musun? Küfür olarak. Yani zıplama tuşunu alıp böyle annesiyle birlikte önce yemeğe çıkarıp zıpla. Space kırdırma. Belki kapı açılır diyorum hani daha sonra gelmem gerekmiyordur. Yok öyle bir dünya tabii ki. Yanlış tuş. Bir can kullanalım. <clears throat> Orada merdiven gördüm bu arada. Oraya çıkılıyor. Burası kayıyor. Karşısı var. Aşağısı var. Ben buradan oraya zıplayarak inebilirim. Allah Allah ne kadar gizli mekan var ya. Geri zekalı oyun. Tamam mı? Zaten orayı tutma. Orayı es geç. Tam orayı es geç ama yani. Tam işime yarayan yeri es geç. Sikirin keyfine göre bir yere tut. Burası gizli mekan değil bir de. Okey. Silahımı çekerim. Ben bu adamları görünce niye mala bağlıyorum? Ha? Yer mi lan Anadolu çocuğu? Ha, kol varmış orada bir de. Kolu da görmedim. Normalde kola gitmem lazımmış.
Kolu görsem de bir şey değişmeyecekti bu arada. Zaten onları ben görmüştüm. Direkt de tahmin ettim yani. Ya şimdi buradan aynen böyle geçeceksin. Tamam. Şimdi dedim karşıya mı gideceğiz? Karşıya gidersek geri geçemeyiz karşıya. Çünkü araç yok. O dediğim mevzuya geliyor. Aracı hangi tarafta bırakmam gerekiyordu diye. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bazı yerlerinde böyle şeyler gerekecek. Aracı doğru yerde bırakmamız. Çıkacağız yani. Niye ben kenara gitmeye çalışıyorum ki? Şimdi şurada bir kaydedin. Değil mi? Karşıda ne var? Ben onu merak ediyorum. Şimdi aşağıda bir şey yok değil mi? Aşağı bakmıyorsun. Yok gibi duruyor. Şu karşıya nasıl atlayacağım? Asıl soru şu. Ha tamam yaparım. Tamam. Kafam karıştı arkadaşlar. Yo yine kurtarmayacak. Ben karşıya nasıl geçeceğim? Kaldım burada. Yani zıplasam da bir işe yaramaz. Ben ne yapacağım? Kaldım burada. Kaydı nereye aldım ben? Buraya aldım. Şimdi böyle durumlarda bu oyun ne yapmamızı istiyor mesela, ne yapıyoruz ya da? Karşı 3 blok atlayabiliyordu değil mi bu? Evet. Böyle bir durum yaşasaydık mesela, atlayamasaydık karşıya ne bok yiyecektik? Çünkü kaydım da yok. Sürekli kayıt alma geri zekalı der. <laughs> Buradan hayatta atlayabileceğimi düşünmüyorum ben ya. Şu an fantaziler deniyorum. Geri geri nasıl gidiyorum ben de bilmiyorum. Vıy. <laughs> Orada ısı ne ama merak ettim ya.
Aa, yine kayıt aldığım için göremiyorum ya. Of. Yok abi, Space şimdi bir yerime sokacağım yemin ederim ya. Oyunun bir yerine monteleyeceğim şu Space'i ya. Öyle bir zamanda basmanız gerekiyor ki Space'e. Erken basarsan erken zıplayacaksın, öleceksin. Geç basarsan iplemiyor, şey yapıyor. Tekrardan dolaşmak istemiyorum aşağıdan yukarıya. Orayı da çok merak ediyorum ama gerçekten merak ediyorum orayı. Ya ben mal mıyım? Arkadaşlar ben mal mıyım? Arabayla karşıya geçebilirim. Ben mal mıyım? Bana doğruyu söyleyin. Ağzına yüzüne sıçayım oyun gibi ya. Ya, ya. <laughs> Of. Bu arada ben videolarda bir şey fark ettim. Sesim fazla geliyor ya. Şöyle biraz daha bir tık daha kısayım en azından. Ananı avradını bakayım daha. Space'e basıyorum sanki el freni var. Yani başka bir şey gelmiyor benim aklıma. Yok, orası kalacak artık. İnşallah daha sonra gelebiliriz. Yapacağınız it baksa da. Sen suluğumu yerime koyayım. Yerine koyayım. Ben burada inmem gerekiyor gibi. Kudurdum.com arkadaşlar. Burada bir yer mi gördüm? Yok. Işık.
Kudurdum.com. Ni. Yanlış kabul yap. Peki burası ne? Hiçbir şey yok burada. Ne yapacağız? Neden bu kayıyor burası? Bir geri dönüş yolu gibi ama. Hayırlısı arkadaşlar. Burada kapı var. Ben gidiyorum. O zaman. Arabayla burayı kıracağız mı bunu? Araba deyip duruyorum şu an. Motorla. Kar motoru değil mi? Dayı üzerine böyle patinaj çeksen bunun kırılır zaten. Bunun böyle kırılması lazım. Öf be! Drift Taylan! <laughs> Çok iyi lan. Sağa gitmek için sola kır değil mi? Of abi çok güzel harbi ya. Bir dakika ekran ortalamam lazım. Ölçek filtreleme miydi? Yok. Neydi ya dur. Pardon arkadaşlar. Kaydırdım yanlışlıkla bak. Heh. Ekranı ortala. Tamam. Ay sıkacağım. Burada anahtar deliği gördüm bu arada. Çok keyifli lan. Asma köprü anahtarı. Ha bu yukarı doğru kalkacak. O mal yeri de hani görmeyen mallar olursa diye falan mı yapmışlar? Burası kayıyor mu? Ben oradan yürüyerek gider miyim? Kayıyor gibi ama. Evet. <clears throat> Burada sonradan geleceğiz belli ki. Hadi gidelim. Ha. Güzel. Normalde uyarmak pek huyu değildir ama.
Evet. Tahmin ettiğimiz şeyleri kırdı orası. Ve ben kaydı burada almışım. Ha, niye sürekli kaydı alıyorsun? Şaka yapıyorum. Orada kimse aynı gelip de yorum yazmıyor bu oyunuma. Niyeyse. Sevmiyorsunuz arkadaşlar Tomb Raider'ı. Nasıl indiğimi sormayacağım. Orada bir anlık bir şey yaptım. Sağa mı döndüm? Gazımı bıraktım. Ne yaptım? Düştüm o yüzden. Ay, biraz esnedim ya. Havada dehşet bir kontrolsüzlüğü var aracın. Artık Space'e basmayı bıraksam mı şey için, el freni basmak için? Ne oluyor? Müzik çalıyor, birileri geliyor dedi. Dıdıt dıdıt. Dıdıt dıdıt.
Aha.
He, ezildik. Abi. İyi ki kayıt almışım.
Aha.
Yat lan aşağı. Yani inşallah loot'um yoktur. Şunu sürebiliyor muyduk? Aha! Ha ha! Ha ha ha! Yeni aracımız. Ama bunun hızlanması yok. Ne yapacağız? Çok havalı gibi ya. Bu arada biz nereye gideceğiz?
Köprü de düşmüş, fark ettiniz mi? Arkadaşlar çok üzgünüm. Bununla devam etmek zorundayız ama sanırım. Çünkü bunun hızlanması var. Maalesef bununla devam etmek zorundayız. Ve bu videonun da sonuna gelmeliyiz. Bir sonraki Tomb Raider bölümlerinde arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.